Hocam, Madonna Eurovision'da ve Yüzyılın Anlaşması. En baştan başlayalım. Evet.
Madonna isim anlamından başlayalım. Meryem Ana demek.
Öyle mi?
Tabii. Bakire Meryem.
Bunu bilmiyordum hocam.
Tabii isim. Yani Maria, Mariam değişik dillere gidiyor ama Madonna ismi de böyle. 2014 yılında bir şarkı yapmıştı. Illuminati şarkının ismi.
Bir dakika. Madonna 2014'te bir şarkı yaptı. Adı Illuminati.
Tabii seyircilerimiz şimdi orada o şarkının sözlerine baksın seyircilerimiz.
Bağırıyor hocam bu.
Dolayısıyla 20. yüzyılda hatta şu anda zihin operasyonlarında en önemli şey nedir? Müzik.
Müzik.
Tabii. Yani bizdeki gibi adam işte efendim un kapanına gideyim, ünlü olayım, para kazanayım. Yok öyle bir şey. Ya dünyada o ünlü şarkıcılar bir yere gelirken genelde özel eğitimden geçen seçilmiş kişilerdir.
Evet, evet.
İşte Meryem Ana <laughs> yani Madonna.
Bunu bir Madonna'nın isim anlamı Meryem Ana.
Dolayısıyla şimdi bu klipte biraz bilgi vereyim ben seyircilerimize.
Evet.
25. kare tekniği uygulanmış. Yani klipteki şey de bir saniyede 24 kare var. İşte 25. kare dediğimiz şey klibin ortasından bir boşluğa bir resim yerleştiriliyor. Bir saniyede gelip geçiyor. Onu bilinçaltımız algılıyor. Ama biz tam olarak çok dikkatli bakmazsak göremiyoruz.
Anlamıyoruz.
Mesela bu klipte şimdi Madonna Hristiyan kültürüyle çıktı.
Çan sesleriyle başlıyor hocam mesela.
Tabii Hristiyan kültürüyle çıkıyor ama paganizme dönüşüyor. Belli, evet.
Başlayalım bir kareyi verelim arkadaşlar, bir aksın bakalım klip. Bir dakika duralım istiyorsanız. Tam burada galiba 25. kare tekniği uygulanıyor zaten. Birazdan onun detaylısını getireceğiz ve burada şöyle bir ayinle başlıyor.
Ayin. Tabii tapınak şövalyeleri.
Çan sesleriyle başlıyor.
Tabii tabii.
Tapınak şövalyeleri.
Zaten şimdi tapınak şövalyeleri 1118'de kuruluyor. Kuruluş amacı hacca giden, Kudüs'e giden Hristiyan hacıların
Hı hı.
güvenliğini korumak, malını filan korumak. Fakat daha sonra Vatikan reddetti şeyi, tapınak şövalyelerini.
Hı.
Niye reddetti? Şeytani ayinler yapıyor dedi tapınak şövalyeleri.
Tapınak şövalyeleri.
Eşcinselliği yaygınlaştırıyor dedi. 1314 yılında da Fransa kralı Jacques de Molay Büyük Üstadı yakıyor.
Evet.
Geriye kalanların önemli bir kısmı İskoçya'ya gidiyor. Stuartlar olarak bugünkü Galler ritini kuruyor.
Hı.
Masonluk şeyini. Tarihi şey akışa bakarsak.
Tarihi akış.
Dolayısıyla şimdi burada Amerika'daki evangelikler ve Siyonistlerin Kudüs'ten istekleri var. Doğal olaraktan. Şimdi İsrail bunu 2018'de kazandığı için yarışma 2019'da Kudüs'te yapılıyor değil mi?
Kudüs'te yapıldı. Evet.
Ben hiç öyle bakmıyorum olaylara. Çünkü 2019'da
Ne hikmetse İsrail Kudüs'ü başkent ilan ettiği yıl.
önümüzdeki günlerde başkent ilan edilecek. Tüm dünyanın gözü İsrail'e çevriliyor. Bak ne diyorum seyircilerimize? Olaylara sorulabilecek tüm soruları sormadan tek at gözüyle bakamayız. Doğu Akdeniz'de ilk gaz ne zaman bulundu?
2010, 9, 2010,
2009. İkincisi 2010. Arap Baharı ne zaman başladı?
2010.
2010'un aralığında başladı. Yani Kaddafi ile, Saddam'la, Esad'la ben bu işi çözemem diyor. Doğu Akdeniz'e konamam.
Evet.
Orada kendime yakın diktatörler, kendine yakın generaller ya da herhangi birini getirecekti. Doğu Akdeniz'de anlaşma yapmak için. Nerede yaptılar bunu? Atlantik ötesinde. Dolayısıyla bu tip yarışmalar zaten siyasi. Türkiye biliyorsunuz Eurovision'dan çekildi.
Katılmıyor. Evet.
Niye çekildi? Tamamen siyasi. Şimdi burada Madonna'nın kimliği önemli. Hristiyan dünyasının içindeki pagan. Yani şeytana tapanlardan.
Peki ilerletelim. Devam etsin arkadaşlar. Şunu durduralım arkadaşlar. Kalp şeklinde bir sahne tasarımı varmış hocam. Kalbin bir anlamı var mıdır bu tip durumlarda? iPad Code'da da kalp vardı diye hatırlıyorum.
Yani
Devam edelim istiyorsanız.
evet.
Evet.
Şimdi zaten şuradaki şey, bu merdivenler Süleyman Tapınağı'na çıkan merdivenleri şey yapmışlar.
Aa, bir dakika. Süleyman Tapınağı.
Tapınağına çıkan merdivenler. Şimdi İsrail Mescid-i Aksa'nın altında ne arıyor?
Nerede hocam?
Güya arkeolojik kazı yapıyor. Süleyman Tapınağı'nın bir bölümü orada. Mescid-i Aksa'yı kazı yaparken yıkıldı deyip yıkmayı planlıyorlar. Bunu da saklamıyorlar. İsrail'e yapılan gezilerde Batılılar tarafından Mescid-i Aksa'nın yeni inşa edilmiş tüm maketini falan gösteriyorlar zaten.
Evet. Devam edelim arkadaşlar.
Evet, evet.
Evet bu.
Bu kuyruğunu ısıran yılan.
Ne demek hocam o?
Ouroboros. Bu paganizmde çok önemli bir figür.
Yeniden doğuş gibi bir şey mi?
Tabii tabii. Yani yılan kabuğunu yeniliyor ya.
Kuyruğunu ısırdığına göre. Ha.
Bir insan kendinden doğar. İki, sonsuzluğu simgeliyor.
Ha. Evet, Madonna'nın kıyafetinde dakika bir gol bir pagan simgesi.
Evet, bir pagan sembolü direkt. Şimdi Hristiyanlıkla giriyor ama pagan simgesiyle.
Pagan simgesi. Peki devam ediyoruz.
Tek gözlü şeytan derler ya, kör gözlü şeytan derler bizde değil mi halk arasında?
Deccal. Evet, evet.
<laughs> Tek gözlü şey ne? Deccal diye tarihte değişik şeyler var. Dolayısıyla ben şimdi bunu Deccal olarak söylemiyorum. Tek göz, Horos'un gözü. Amerikan dolarının üstünde de var.
Evet. Yani bu artık gözümüzün içine sokmuşlar bunu ya.
Yani burada şimdi bunu niye gündeme getiriyoruz? Bir, izlediğimiz şeyleri sadece bir şarkı olarak izlemeyelim. Çünkü müzik dünyasında ezoterik örgütlerin müritleri var. Çok fazla. Bunların ana hedefi de gençler. Türkiye'deki şu an Özellikle eğitim camiasından izleyen arkadaşlar kendi okuldaki bizim öğrencilere baksınlar. Ciddi anlamda aileler arasında bir kopma var. Ebeveynlerle çocuk arasında, öğretmenle çocuk arasında. Bunun nedeni sosyal medyada bu akışın çok hızlanması.
Evet.
Yani müzik izliyor çocuk ama bilinçaltına sürekli bombardıman yapılıyor.
Bilinçaltında bambaşka bir şey var.
Evet.
Devam ediyoruz. Burası 33 basamak hocam.
Tabii. 33. derecede masonlukta Hazreti Süleyman Tapınağı da 33 basamak.
33. dereceden mason.
33. derecede oradan geliyor. Işığı bulmak için bu 33 dereceyi bir çık bakalım diyor.
Ha. Ha, 33. dereceden masonluk nereden olduğunu bilmiyordum. Evet. Çok ilginç. Devam edelim arkadaşlar. Sütunlar geliyor.
Bakın iki tane sütun. Cakin ve Boaz.
Ne demek hocam o?
Hazreti Süleyman Tapınağı'nın girişindeki iki sütun.
Öyle mi?
Tabii. Aynı zamanda iki tane güneş tanrısı bu. Horos ve Set.
Birazdan onların da karesini vereceğiz.
Evet tabii. Şimdi bu Türkiye'deki Sebataycıların mezarlarındaki bu sütunlar var. Gidip bakabilir seyircilerimiz.
Yani Yahudi iken Müslümanlığa dönenler için Sebateistler deniyor.
Evet. Dönmesi. Evet. Onlar mezarları böyledir Türkiye'de.
Her şey Hazreti Süleyman Tapınağı kuruluyor şu anda buraya.
Evet. Şu an zaten bakın ne diyorum. Kıbrıs'ta bugün Amerika'nın eski BM daim temsilcisi Nikki Haley bugün bir açıklama yaptı. Diyor ki yüzyılın anlaşmasında biz İsrail'in güvenliğini öncelikli olarak ele alıyoruz diyor.
Hı hı.
Değil mi? Bugün yaptığı açıklama. Burada da Madonna merak etmeyin tapınağı kuruyoruz şu an diyor. Kuracağız tapınağı diyor. Tapınak nerede? Mescid-i Aksa'da. Yani Mescid-i Aksa'yı yıkacağız demek bu. Anlamı budur bunun.
iPad Code'da da Mescid-i Aksa yıkılıyor.
Zaten orada da öyleydi.
Allah Allah. Devam edelim. Duralım arkadaşlar.
Şimdi bakın. Hristiyanlık milattan sonra 325 yılına kadar Hazreti İsa elçi idi. Peygamber Hristiyanlıkta. 325'te bugün İstanbul adını veren Konstantin topluyor halkı.
Hı hı.
Çok fazla İncil var. Konsili topluyor. Konsil topluyor. Bu İncil'leri diyor düzenleyelim diyor. Yani çok fazla İncil var. Dörde indiriyorlar. Bazılarını çıkartıyorlar, bazılarına da ekleme yapıyorlar İncil'de.
Evet.
Bak biraz sonra göstereceğim. Mesela 25 Aralık Yuhanna İncil'inde Hz.
Yuhanna.
İsa'nın doğum günü kabul edilir Hristiyan dünyasında değil mi?
Hı hı.
Güneş tanrısı Horos'un doğum günüdür 25 Aralık. Niye 25 Aralık'tır? Çünkü 25 Aralık'ta artık güneş gün uzamaya başlıyor. En tepe noktasında güneşte.
Evet.
Dolayısıyla güneş daha fazla olacağı için Horos'un doğum günü olaraktan paganizmde bu kutlanır.
Hmm.
25 Aralık. Mesela Madonna'nın dedi ki Meryem. Hazreti Meryem'in kucağında Hristiyanlıkta Hazreti İsa böyle bir resim var değil mi?
Evet, evet, evet.
Onun paganizmle karşılığı biraz sonra göstereceğim.
Isis'in kucağında, güneş Isis tanrıçanın kucağındaki Horus'tur.
Hocam birazdan özellikle izleyicilerimize söyleyelim.
Aynı resimde. Evet.
Bu izlediklerinizi unutmayın. Çünkü tarihsel bağlantılı fotoğraflarını ekrana getireceğiz.
Tabii.
Aa diyeceksiniz. Gerçekten şaşıracaksınız.
Yani dolayısıyla burada Hristiyan olarak giren Madonna paganizme ayini, şeytana tapma ayini yaparken burada, yani bu tarihsel süreçte bunun karşılığını da anlatıyorum.
Hı hı. Hmm.
Yani Hristiyanlık ne zaman böyle bir şey?
Ne zaman böyle bir şey? Devam edelim belki. İlerleyelim arkadaşlar.
Öyle durun. Gaz maskesi görünümlü eşek başıdır.
Bunu iPad Code'da da görmüştük ya.
Tabii kötülük tanrısı Set'tir o.
Öyle mi? Ne anlama geliyor yani?
Tabii şimdi bakın.
Kötülük tanrısı.
Tabii şimdi paganizmde, yani Mısır paganizminde Isis kraliçe, Horus, Osiris hem kardeşi hem kocası. Horus da oğulları. Üçlü. Yani Tanrı, oğlu, kutsal ruh diye, kutsal şahin diye geçer orada. Bugünkü Hristiyanlıkta Tanrı, oğul İsa, kutsal ruh diye geçiyor. Sadece kutsal şahin diyorlar orada da.
Hı hı.
Bu üçgen şeklindeki anlamı verirken de işte Osiris, Isis, Horus.
Hı hı.
Şimdi burada Horus, Osiris'in kardeşi Set kötülük tanrısıdır. Ve onun resmini biraz sonra göstereceğiz. Onu andırıyor bu.
Hmm.
Mesela Kur'an'da da geçer. Yani eşek anırdığında şeytanla ilgili bir ayet var.
Hmm.
Tam şeyi hatırlamıyorum da.
Evet. Peki devam edelim. Duralım arkadaşlar.
Şimdi güneş ateş. Dolayısıyla yine paganizmle alakalı Zerdüştlükte ateşe tapınma var.
Ha evet.
Yani Ahura Mazda, Tanrı Ahura Mazda. Yine olay paganizme gidiyor. Şimdi buradaki şeyde bakın üçgen şeklinde görüyorsunuz ya.
Şurada üçgen biraz bir tık geri gelsenize.
Evet.
Işıklı daha güzel gözüküyordu.
Evet.
Gelin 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 gelin.
Tabii.
Evet.
Tabii. Üçgen.
Burada üçgen var hocam.
Tabii bildiğimiz üçgen bu.
İçte de bir üçgen var.
Tabii. Yani Amerikan dolarının, şimdi bakın burada görülmüyor.
Sahnede üçgen şeklinde.
Ben bilgisayara baktığımda şuradaki çok küçük küçük oynamalarda çok farklı semboller çıkıyor. Yani bu çok üzerinde çalışılmış bir şey.
Evet.
Normal bir klip değil bu. Buradan gitmek istedikleri şey göz göre göre rahat olun diyorlar İsrail'e. Biz burada gereken tüm şeyi, mesajı da veriyoruz Eurovision aracılığıyla tüm dünyaya. Biz Süleyman Tapınağı'nı yeniden kuracağız.
Yeniden inşa edeceğiz. Peki.
Şimdi bu üçgeni biliyorsunuz zaten. Paganizmde çok önemli.
Paganizmin simgesi. Peki devam ediyoruz.
Bakın.
Durduralım.
Tabii şimdi arka planda geçiyor ya.
Evet.
Nükleer bir felaket. Şimdi ön planda seyirci nasıl anlıyor? Bunlar da gaz maskesi giymiş olarak bizi algılattırıyorlar değil mi?
Evet.
Yani nükleer bir felaket var. Daha sonra
Ölüyorlar gibi.
tabii dünya yeniden kuruluyor.
Yani
Öyle bir şey olabilir mi? Nükleer bir felaket bizi bekliyor olabilir mi?
ya şimdi bakın Amerika'daki son dönemde çevrilen filmlerin büyük çoğunluğunda var.
Çernobil'de çok gündemde.
Mesela 100 diye bir film var, The Hundred. Yani filmin tabii bak işte dizi var.
Aa, biliyorum o filmi. Dizi.
Evet, bu burada arkadaki <laughs> olaylar o dizinin ana teması.
Dünya bitiyor ve 100 kişi dünyaya gönderiliyor. Yeniden dünyayı kuruyorlar filmde, dizide.
Yani dünyada nükleer felaket sonrası 100 kişi dünyaya indiriliyor.
Evet.
Yani radyasyon gitmiş. Amerika'da çok var bu şekilde film. Şimdi burada eski dünyaya reset atıyoruz diyor. Dünya yeniden kuracağız diyor. Mesela Londra 2002 olimpiyatlarında bir kuş vardı. Anka kuşu.
Evet, Anka kuşu.
Küllerinden doğuyor gibi altından yakılıyordu böyle. Geçmişte burada anlattığı Ekonomist dergisinin 1988 kapağında anka kuşu var.
Yine o vardı.
Aşağıda bir ateş var. Orada da nakiti yakıyorlar, doları. Dolayısıyla reset atıyoruz dünya tarihine diyor. Yeni bir dönem başlıyor.
Peki, devam ediyoruz.
Osmanlı döneminde Habsburg İmparatorluğu vardı.
Evet.
Habsburg Hanedanı vardı. Avrupa'da yaygın.
Almanya'da.
Almanya'da yani Avusturya o arada
Avusturya'da. Hı hı.
90 küsur yaşında olan Otto von Habsburg diyor ki Kudüs'ün ilk kralı olmadan ölürsem gözüm açık gider diyor. Şimdi bunlar yangın, ateş, kan, gözyaşı. Yani görüyorsun ya arkada.
Evet.
Yani yeniden bir dünya kurulacak ama onun öncesinde <laughs> yakacağız diyorlar. Şey bu.
Oynatalım.
Şu bak şu arkadaki The Hundred filminde böyle bir kule var. Film orada geçiyor bakın.
Evet.
Şu kuleyi görüyorsun ya.
Evet.
Nükleer savaş sonrası bak bir felaket olmuş.
Ha.
Bir savaş sonrası.
Çok ilginç. Devam edelim. Geriye geliyoruz.
İsrail ve Filistin bayrağı var burada bakın.
Geri gelelim.
Bakın şurada. Şunu görüyorsun ya. Şunu bir yükseltin şunu.
Aa, bir dakika, evet. İsrail ve Filistin bayrakları.
Evet işte bu nedenle yüzyılın barışıyla alakalı diyorum bu şeyi.
Yani kardeş gibi olup.
Zaten Filistin yani şimdi devlet kuracağız, kardeş yapacağız diyorlar ya.
Evet.
Yani şarkının yüzyılın barışıyla ne alakası var diyenlere. <laughs> Anladın mı?
İşte size yüzyılın barışı ile ilgili bir simge.
Evet biz diyor hedef bu görünürde. Fakat bunun hedefi Filistin'i tamamen yok etme projesi bu. Zaten Filistin Hamas'ın kendisi öyle söylüyor.
Evet. Peki devam ediyoruz. Wake up, uyanın, uyan.
Uyan. Açıktan diyor uyanın ya.
Açıktan.
<laughs>
<laughs> Şu fotoğraf karelerine geçelim mi hocam şimdi?
Hay hay.
Peki. Bir numarayla mı başlayalım hocam?
Yani ben şimdi bir bakayım fotoğraflara.
Ben şu vereyim istiyorsanız size.
Evet burada olacak bende bir bakayım.
Tamam. Fotoğraf karelerini şimdi bu klibi özellikle hatırlamanızı istedik ki fotoğraf kareleri gelince tarihsel bağlantılarını görmüş olacaksınız. Bir ayinin, bir şeytan ayininin nasıl olduğunu. Bir numarayı verin arkadaşlar isterseniz. Birle başlayalım. Değil mi hocam?
Evet.
Evet, bir bu hocam.
Şimdi bu Kraliçe Isis.
Evet.
Tanrı Isis, Tanrıça, Horus oğlu.
Hı hı.
Bunun Hristiyanlığa uyarlanmış şekli Hazreti Meryem, kucağında Hazreti İsa.
Hazreti İsa. Aynısı.
Bu ne zaman kabul edildi? 1325'te. 325 milattan sonra Roma İmparatoru Konstantin böyle olmaz diyor. Her şey birbirine girmiş. Hristiyanı düzenleyelim. Birçok kitabı yok ediyorlar. 4 kitap bırakıyorlar, ekleme yapıyorlar.
Hmm.
Peki geçen sene ne olmuştu? Sarkozy Kur'an'da değişiklik yapmamız lazım dedi. 300 Fransız aydınıyla değil mi? İşte 325'te yapmak, Hristiyanlıkta yapmak istedikleri olayı şu an Kur'an'da yapmak istiyorlar.
Evet, evet. Hmm. Peki ikinci kareye geçelim arkadaşlar. O da onunla ilgili zaten. Değil mi hocam?
Aynı.
Aynısı.
Yani before after. Bunu biz söylemiyoruz. Bu Batı'da tartışılan bir olay zaten. Şimdi yine bizim her tür programdan sonra sosyal medyada bir el, görünmez el, onlara da selam olsun. Beni deli ilan etmeye çalışıyorlar.
Evet.
15 milyon kişiye hitaben. Bundan vazgeçin arkadaşlar. Bunu ben söylemiyorum. Bak bunu Batı'dan alıyoruz. Gidin onlara söyleyin yapmasınlar, evet.
Onlara söyle. 3'e geçelim. 3'ü verin arkadaşlar.
Şimdi bu şu bir dörde geçelim de.
Bu gaz maskeliye benziyor. 4'e geçin.
İşte evet, orada daha net onun için.
Evet, 4'e geçin, tamam. Ha, 4'te Madonna'nın şeyi var. Tamam, 4'e gelin. Sonra tekrar geliriz.
İşte Madonna'nın zaten Google'da yani Illuminati derken pagan simgeler diyelim.
Hocam Illuminati simgeleri yine. Mısır piramidi. Pagan. Pagan. Pagan.
Şimdi Madonna'nın benim baktığım FETÖ'nün mürüdü gibi gözüyle bakarsa başka bir şey görür seyircilerimiz.
Gençlik fotoğrafı.
Ama şimdi o dünya çapında ünlü, saygın bir şarkıcı diye bakarsan hiçbir şey göremez.
Evet, şey göremez.
Bir kere bakın, sistemi çözmeden kimin kim olduğunu bilemezsin.
Oh.
Amerika'da yeni yapılan bir araştırmada %5, %62 geliri hakim. %95 de %37,5'a hakim. 62,5, 37,5. Sistemi çözmedikleri için dünyanın %1'i dünya parasının %85'ine hakim.
Evet.
Ekonomistim diyenler Türkiye'de maalesef kimse bu yapıyı sorgulamıyor. Ya nasıl olur da %1, %85'e dünyanın gelirinin hakim olabilir? Bunu biz söylemiyoruz ki. Bunun nedeni evet.
5 numarayı verin arkadaşlar. Evet, o gaz maskeli figürü hatırladınız şimdi klipten.
İşte bu evet.
Bu da aynısı hocam.
Eşek başı.
Eşek başı.
Tabii. Bu Tanrı Set'tir. Osiris'in kardeşi. Kötülük tanrısı.
Kötülük tanrısı.
Evet.
Evet, 6 numara. 6 gelecek şimdi. Ayin sahnesinin aynısı.
Tapınak şövalyeleri.
Birebir hocam.
Tabii.
Peki. 7.
Şimdi Madonna'nın o sahnelerinden beri duruşu.
Şimdi duruşu, oturuşu, Baphomet, şeytan.
Evet. O kim hocam? Şeytan.
Tabii Baphomet heykeli.
Aynısı durmuş hocam.
Zaten saklamıyor.
Kıyafet aynı.
Şimdi burada bir tane göstereceğim şey var. Orada göremiyoruz da Madonna sonunda şeytan olup uçuyor. Var yani 25. karede yakaladık biz onu.
Evet. Birazdan var o.
Şimdi bak Baphomet heykelini Amerika'da Detroit'te 2015 yılında 3 metrelik Baphomet heykeli diktiler.
Evet.
Bir de parti verdiler. Orada partinin sloganı kaos, gürültü, ahlaksızlık. Partinin sloganı bu.
Evet.
Kaos, gürültü, ahlaksızlık.
Gürültü, ahlaksızlık.
Türkiye'de bir şeyi çağrıştırıyor mu? Toplumumuza bakalım ya.
Evet, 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 evet.
Dünyada da böyle.
Dünyada da.
Şimdi yine burada yayınlamıştık. Alaska'da eyalet meclisi şeytana dua ederek açıldı. Yayınladık burada senin programda değil mi?
Yayınladık, yayınladık, yayınladık.
Ve şu an Amerika'da tabii gerçek tabii ben uydurmuyorum onları.
İnsanlar inanamıyor o görüntüleri izleyince ama bunlar gerçek kardeş.
Şu an Amerika'da belli eyaletlerde artık şeytana tapmanın bir din olduğunu kabul ediyor. Ona göre vergiden muaf filan bir takım yeni daha bir ay önce o da başladı. Özgürlük heykelini çok sık gündeme getiriyorlar ya, kırılmış halde filan.
Evet.
Benim 2015'te bir öngörüm vardı. Bu mücadele Amerika'da özgürlük heykeliyle Baphomet'in yer değiştirene kadar devam edecek.
Oo.
Yani özgürlük heykelinin yerine tabii bunu dikecekler.
Özgürlük heykelinin yerine bu. Hocam çok iddialı.
Yani geliş ve gidişatını gösteriyor Amerika'da.
8 numaraya geldik. Tapınak dedik işte, o sütunlar dedik.
İşte Sebateistlerin mezarlığı Türkiye'deki bu.
Sebateistlerin Türkiye'deki.
Bu Türkiye'de bak şurada görüyorsun ya 1902 yazıyor bakın.
Aa evet, şurada 1902 yazıyor.
Tabii ben şimdi bunun isimleri olan da vardı ama onları kaldırdım.
Evet. Sebateistlerin mezarlığı aynı Süleyman Mabedi gibi.
Tabii Jakin Boğaz, Süleyman Mabedi'nin o sütunları gibi.
Evet. 9 numaraya geldik. Bu da şarkısının sözleri hocam.
Evet. Seyircilerimiz onu bakar bulur.
Illuminati şarkısı. Bu herkesin içinde olduğu bir parti parlıyor Illuminati gibi diye.
Evet. Bakın buradaki isimler önemli. Lady Gaga diyor değil mi?
Evet.
Bakın burada kraliçe diyor. Yani buradaki isimlere bakın. Bu isimlerin Google'da arattırırsınız.
Rihanna,
Rihanna hepsinde aynı müritler olduğunu görürsünüz.
Hillary Clinton ve Obama. Onların da isimleri geçiyor şarkıda. Of.
Yani
Ne ararsanız var hocam. Bunu mutlaka Google'dan bakın. Devam edelim. 10 numara.
<laughs> işte Freemason dedikleri işte Jakin Boğaz yine.
Evet.
Mason mabetlerinin hepsinde bu.
Mason mabetlerinde de aynı tapınak şekli var.
Aynı şey var. Tabii Madonna'nın şarkısında bunu alıp götürüyorlardı ya, taşıyorlardı ya.
Evet. Evet.
İşte biz o mabedi inşa edeceğiz diyor Süleyman. Şimdi tapınakçılar Hristiyan görünüyor ama Hristiyan değil, pagan. Orada Hazreti Süleyman'ın gücünün peşindelerdi aynı zamanda. Sandığın peşinde.
Evet. 11 numara.
İşte o bu Madonna'nın klibinden bir kare.
Şimdi bakın. Evet. Şimdi bunu normalde göremiyoruz. Büyüttüğümüzde görüyoruz. Baphomet bu.
Ha, az önce gördüğümüz.
Tabii tabii.
Bu 25. kare tekniğiyle yine uygulanıyor değil mi hocam?
Evet. Ben onun
Allah Allah. Bu normalde oynattığımızda biz göremiyoruz ama 25. kare tekniğinde birebir ortada. Çok garip. Peki 12 numaraya geçelim hocam istiyorsanız.
tabii.
Burada hocam.
Bakın burada iki tarafta da Amerikan haritası var.
Ha, şurası Amerika, evet.
Tabii. Bakın.
Özgürlük heykeli de vardı.
Ama normalde göremiyoruz. Çok hızlı geçiyor burası.
Çok hızlı geçiyor, doğru.
Evet.
Anlamıyoruz. 13 numara.
Yani buradaki şey verilen mesaj, dünya tarihine reset atıyoruz diyor ya, bu daha çok da Amerika'da ciddi bir değişim sürecinden bahsediyorlar.
Aha.
Bunu hemen ben bugünkü seyircilerimiz anlayacağı şekilde söyleyeyim. Fitch bir açıklama yaptı. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu. Amerikan doları dünyanın rezerv parası olmaktan çıkabilir dedi. Bunu ben zaten sürekli söylüyordum programlarda, değil mi?
Evet.
Niye? Çünkü kripto para gelecek. Yani altın karşılığı uluslararası bir kripto para, zaten projeyi, planı hazırlamışlar. Şimdi Amerikan doları rezerv para olarak çıktığında Amerika'da eyaletler arası kavga başlar. Neden? Çünkü Amerika'nın gayri safi milli hasılasının 12-13 trilyon doları finanstan, dolardan geliyor. Geriye 8-9 trilyon üretim kalıyor. Hiçbir eyalet diğeriyle paylaşmaz. Yani bunlar sürecin geleceğinden bahsediyorlar.
Evet. Peki devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki kare.
İşte burada daha net.
Oo, hocam
Bu keçi başlı Baphomet işte burada. O adamın <laughs> sonunda bu ne oluyor? Uçuyor.
bu yani 25.
Bunun normalde yok.
kare tekniğinde anca görebiliyoruz bunu.
Hayır, seyircilerimiz çok dikkatli böyle küçük küçük yaparlarsa yakalarlar.
Normal. Yavaş yavaş ilerlerlerse belki.
Yani onun ben
Çok ilginç.
5.45 5.46 arası.
5.45 5.46.
5. dakika 45, evet, 5.
Eğer sizler şimdi YouTube'da buna bakıyorsanız,
46 arası. Bir saniyelik şeydeki görüntü bu.
evet, çok açık vermişler mesajı aslında. Bir sonraki karemiz geliyor 14. Hocam burada Papa.
Evet. Bu yine bir balık tanrısı. Mısır'da, Babil'de balık tanrısı Dagon. Başında bakın. Şeye bakın, başındaki kalpağa bakın.
Hocam aynı.
<laughs> Aynı. Elinde asa.
Yani bilerek, isteyerek tam da bu kare verilmiş.
Tabii bakın, Vatikan'ı 1506'dan beri tapınak İsviçre şövalyeleri bekler. Muhafızlar onlardır.
Vatikan'ı. Şimdi bununla ilgili çok fazla da film var. Yani Da Vinci'nin şifrelerini izlesinler. Yine
Evet.
onunla ilgili iki tane film var da şu an aklıma gelmedi. Yani bu adamlar kendileri bunları tartışıyor. Türkiye çok kapalı kalmış, çok kendi içine odaklanmış, dünyadan habersiz bir toplum var. Bunun nedeni de bizim daha çok analiz mantığıyla, stratejist mantığıyla olaylara bakan kimse yok.
Hocam biz burada Google ve Facebook'un logolarını gösterince millet ya ne diyor bunlar dedi ama hepsi birebir çıktı yani.
Tabii.
Bizim milletimiz biraz böyle şeylerle maalesef dalga geçmeyi seviyor.
Şimdi bunlar Batı'da tartışılan konular. Kendi işlerinde bunları tartışıyorlar zaten. Ama şimdi FETÖ'nün bir kitlesi var mı? Mürit kitlesi var.
Evet.
Ne dersek diyelim, FETÖ ne derse o. Dolayısıyla dünya insan kaynağını yönetenler, mesela bugün bu Rahip Brunson'ın, Papaz Brunson'ın İzmir'de hapis yattığı, geri iade ettik olay olmuştu ya.
Tanrı ile görüştüğünü iddia etmiş değil mi hocam?
Evet, bugün beyanatı var. Tanrı bana 2009'da dedi ki Türkiye'de işler bozulacak dedi diyor. Şimdi Tanrı ile konuşan adamı sen nasıl şey yapacaksın? İşte o Tanrı ile konuştuğunu zanneden FETÖ'de Peygamber Efendimiz'i kamyona bindiriyordu filan.
Evet, evet.
Yani böyle. Bunları yöneten akıl işte bu pagan şeytani akıl.
Sizin tweetinizi de almıştık.
Evet.
Yani anlamı Türkiye'nin başına çorap örmek için çalışıyoruz diyorsun.
Evet. Yani bakın ne diyor?
Rahip Brunson diyor.
Türkiye'de hapis yatan pastör Andrew Brunson, Tanrı 2009 yılında benimle konuştu ve Türkiye'yi zor zamanlarda beklediğine dair uyardı.
Beklediğini uyardı.
Tabii bu söylenen şey. Benim buradan çıkardığım onu öyle diyor ama biz ne diyoruz? Türkiye'nin başına çorap örmek için çalışıyoruz. Sorumlusu Tanrı olacak diyor.
Evet.
Biz değil diyor. Rahip Brunson kim? CIA için bir ajan aynı zamanda.
Çok. Arkadaşlar klibin bir de bir tane görüntüleri yakından gösterdiği bir şey var diyor. Onu bir verseniz de oradan hemen reklama pas atacağım ama birkaç oradan kare verelim hızlı bir şekilde istiyorsanız. Burada hocam özellikle izleyicinin uyardığı bir şey vardı. 7 ışık hüzmesi var. Aynı zamanda orada yine farklı bir görüntü var.
Bu genelde tamamen
Evet, devam etsin.
yani ezoterik ve pagan ezoterik örgütlerin kökeninde paganizm var. Yani burada İsrail'in 12 kabilesi var ya, işte o şeyde de 12 havari olarak Hazreti İsa'da geçen kökenine gittiğimizde yine paganizme dayanıyor hepsi.
Hı hı. Paganizma. Peki. Şimdi buradan reklama gideceğiz. Birazdan buna bakmaya devam ederiz. Hem de iPad Code'la da çok bağlantısı oldu. Acaba bir kere baksak mı ona?
Bu aynı akıldan çıkan bir şey bu.
Evet.
Yani Ariana Grande var ve şarkıcıların gittiği yerde mesela İngiltere'de bir yangın çıktı statta, hatırlarsanız olaylar çıkmıştı filan.
Evet, evet.
Yangın sezonunu da açıyorlar zaman zaman. Bakın buradaki aklı anlamadan mümkün değil.
Uluslararası siyaseti anlayamayız. Bizim gibi değil. Bu adamların bizde şimdi politika yapanlar aşağıdan gelmiş insanlar.
Hı hı.
Mesela Bilderberg, efendim Davos toplantıları var. Bilderberg'de karar alınıyor diyor. Hayır, Bilderberg'de karar alınmaz. İcra edilir. Deklare edilir. Karar aldık, bunu uygulayacaksınız kendi ülkenizde.
Hmm.
Hiçbir karar alınmaz.
Hocam birazdan devam edelim.
Evet.
Madem bu arada YouTube'da en çok aranan şey Abdullah Çiftçi çizgi film cümlesi olmuş. O çizgi film dedikleri iPad Quad. Bir önceki programda geldiniz.
Evet.
Onu da madem öyle reklamlardan sonra bir bakarız isterseniz hocam. Hem S-400'ler hem F-35'ler meselesine daha konuşacaklarımız var. Gizli saklı etiketiyle bize ulaşabilirsiniz. Sorumuz var. Sorumuzu da Instagram'da benim son fotoğrafımın altına mutlaka doğru cevabı yazın. İki kişiye kitap hediyemiz olacak. Kısa bir reklam arası. Bir yerlere ayrılmayın, sonra buradayız.